Gerekli tüm malzemeleri buldum. Keşke düşürmesem. <laughs> Çok ağırmış. Ah, hayır. Olamaz. Yumurtalar paramparça oldu. Neyse, bir fikrim var masanın altında. Benim küçük ejderha krallığım. Küçük ejderhalarıma merhaba. Anneniz gelmiş. Aa, tamam, harika. Suzy, bu kesinlikle tavuk yumurtası mı? Emin misin? Çok garip görünüyor. Hiç böyle bir şey görmemiştim. Aa, bende hiçbir şey yok. Garip. Nereden aldın onu? Neyse, nereden aldığımsa artık orada yok. Hadi yemek yapalım. Bu kocaman yumurtayı bir şekilde kırmamız gerekiyor. Neyin yardımcı olacağını biliyorum. Dövüş becerilerim ki ya. Ay. Aa, Suzy nasılsın? Neyse, o yumurtayı kırmanın bir yolunu bulacağım. Tabii ya. Benim çok ağır bir çekicim var. Thor'un kim olduğunu biliyor musun? Gerçi o kadar da önemli değil. Neyse, bana bu çekici hediye etti. Ay harika. Parçalandı, çatlak. Gördün mü? Ay, iyi misin Suzy? Her şey yolunda mı? Ve sonra yumurtayı bir kaseye kırmamız gerekiyor. Yaşasın sarısı işte. Sırada ne var? Tabii ya, un. Aa, Lily neredesin? Hiçbir şey göremiyorum. Suzy burada mısın? Ah işte burada, gözlüklerim kirlenmiş. Ay, şimdi hapşırdım. Neyse harika. Kurtulduk ondan. Şimdi ise süt ekleyelim. Şimdi her şeyi iyice ellerimizle karıştırıyoruz. Vay canına, hamur yumuşacık olmuş, slime gibi. Hazır. Şimdi onu hemen böyle açmalıyız. Ha, çok kolay bir şey. Aa, bu çok rahatlatıcı. Suzy sen çok iyisin, aferin. Hamuru kendin yaptın. Evet biliyorum Lily. Şimdi güzel bir desen elde etmek için bunu kafese eklememiz gerekiyor. Şimdi fırına gönderiyoruz. Hamurumuzu tamamen pişirilene kadar pişirmemiz gerekiyor. Kendi işimi bitirdim. Şimdi sen Lily. Hmm, bir düşünsem. Aa, bir yerlerde küçük bir dondurma çubuğum vardı ama çok küçük. Daha büyük bir şey düşünmem gerekiyor. Ah tabii ya, bu tahta harika olacak dondurma için bir çubuk. Sadece biraz düzeltmemiz gerekiyor. Sizi korkma, yaptığımı biliyorum. Of, işte bu. Ay Suzy, üzgünüm, bilerek yapmadım. Sorun değil, neyse. Göster ne yaptın. Ay, Vazoyu kırdım. Neyse, eşyaları fırlatmamalıydım. Şey, büyük anne umarım fark etmez. Baksana, harika değil mi? Vay be, ne kadar havalı. Ah Lili, tamamen unutmuşum, yemeği çıkarmalıyım. Tamamdır. Vay be, nasıl da güzel. Lili baksana, çok iyi olmuş. Şimdi hamur sıcakken külah yapmalıyız ondan. Şimdi güzel oldu. Nutella'yı içine dolduruyoruz. Görmek ister misin? Ben de çok sevdim. Aferin bize. Şimdi dondurmayı kendimiz yapmalıyız. Dondurma için süte ihtiyacımız var. Şimdi onu kaselere dökeceğiz. Ah, neden açılmıyor? Ah, hayır. Sütü döktüm. Elbisem, saçım, makyajım mahvoldu. Ah, al şu havluyu. Teşekkürler Lili. Of, başlıyoruz. Şimdi sütü kaselere döküyoruz ve biraz şeker ekliyoruz. Önemli olan abartmamaktır. Harika. Sırada ne var? Tabii ya. Hadi çilek şurubu ekleyelim. Harika bir fikir. Daha fazla doldur. Süper mega tatlı olsun. Sorun değil Lili. Kaseme ve seninkine biraz çilek şurubu ekliyoruz. Hazır. Ve şimdi en ilginç şey başlıyor. Blender.
Oh.
Harika. Aferin bize. Vay canına. Çok iyi. Şimdi ise buzdolabına koyacağız ve bekliyoruz. Ah, biraz dinlenebiliriz.
Hey!
Ah, aman tanrım Lili, korkuttun beni. Selam Suzy. <laughs> Bir çubuktaki buzlu şekerim için bir fikrim var. Buzdolabında çok fazla dondurma var. Ve hepsine ihtiyacım var. Şimdi hepsini böyle dikdörtgen şeklinde koyacağım.
Yes!
Hadi bakalım. Harika. Kocaman bir dondurma parçası oldu. Şimdi ev yapımı kocaman çubuğumu içine sokuyoruz. Ve sadece kapatacağız üzerinden. Unutmayalım. Düzledik. Hmm, ama bir şeyler unuttum. Bana versene. Biraz buradan da düzeltmeliyiz. İşte şimdi mükemmel olmuş. Aynen. Bunu kendim nasıl düşünmedim ya? Ah, dondurmam. Muhtemelen çoktan hazır. Evet, çilekli dondurmam hazır. Şimdi onu waffle külahıma koyacağım. Şuna bak. Sihir.
Kocaman bir top dondurma oldu. Harika değil mi? Bunu kendim yaptım. Şimdi onu külaha koyuyoruz. Hazır. Vay be, bu hayatımda gördüğüm en güzel dondurma. Dondurma hazır. Biz iyiyiz. Evet ama sanırım bir şey unuttuk. Hmm, tabii ya, çikolatayı tamamen unutmuşum. Dondurmayı çikolatayla kaplamam gerekiyor. Tam ihtiyacım olan. Suzy, tüm bu çikolataları çabucak nasıl eritebileceğimi biliyor musun? Hmm, evet biliyorum. Su ısıtıcısına ihtiyacım var. Şimdi onu açacağız. Kaynayana kadar bekleyeceğiz ve kaynar suyla çikolatayı kaplayacağız. Böylece çabucak eriyecek. Vay canına Suzy, sen çok zekisin. Bu kadar havalı hayat hilelerini biliyorsun. Ben de paketleri almak için cımbız kullanıyorum. Çünkü yanmak istemiyorum. Ah oley! Şimdi çikolata gerçekten eridi. Tamam, şimdi tüm dondurmaları bununla kaplamalıyız. Ne kadar güzel bir şekilde kapladık. Mükemmel akıyor. Çok iştah açıcı görünüyor.
Hmm.
Tamamdır, ne eklesek?
Yes!
Tabii ya, Oreo'ya ihtiyacım var ama kurabiyelere değil. Aynen öyle. Oreo'dan daha iyi bir şey olamaz. Aynen öyle ablacığım. Şimdi bu kırıntıları çırpacağız.
Okay.
Ne kadar güzel. Zaten tadına bakmak istiyordum. Hadi kaldırmaya çalışalım. Oh, dondurma çok ağır. Yaşasın, bunu yaptık. Aa, mükemmel görünüyor. Şimdi tamamen donması için buzdolabına koymamız gerekiyor. Harika. Tamam, sığdı. Vay canına, şimdiden doluyor.
Hmm.
Ben de böyle bir şey yapmak istiyorum. Süsleyeceğim. Elimde bir paket gökkuşağı tozu var. Tek yapmam gereken açmak ama zorlanıyorum. Ha, bir fikrim var. Suzy bu. Ah, ama tanrım, döküldü ama açıldı. Evet, ben de şimdi süsleyebiliriz. Baksanıza. Hadi. Evet, pasta süsü çok güzel. Şimdi buraya bir şey dökeceğiz. Çok daha güzel olacak. Ne kadar tatlı bir şey. Hazır.
Ay Lily, ne oldu sana? Nereye gidiyorsun? Aa, dondurmam donmuş. Evet, harika. Öncekinden bile daha iyi oldu. Ne kadar havalı. Suzy, sen ve ben çok iyiyiz. Böyle dev dondurmaları yapabildik. Sadece şu küçüklerle kıyasla. Lily, hadi çabuk deneyelim. Hmm, ama bir şeyler ters gidiyor. Buradan ısırmaya çalışacağım. Böylesi daha iyi. Ben de denemek istiyorum. Vay canına, gökkuşağı pasta süsü işini yapıyor. Bu çok lezzetli. Ah, duramıyorum. Ah, çok iyi, bayıldım. Lily, tadına bakmak ister misin? Ah, evet Suzy, çok lezzetli dondurman var. Sen de denemek ister misin? Tabii ki. Vay canına, ne kadar lezzetli. Ben böyle bir şey hiç denememiştim. Dondurmaya bayılırım. Ve şimdi bu benim en sevdiğim tatlı. Suzy, sana tamamen katılıyorum. Çikolata ve dondurma daha iyi ne olabilir ki? Hey, siz burada ne yapıyorsunuz? Dondurma mı yiyorsunuz? Çorbayı bitirdiniz mi? Ah, tatlı yemeden önce hiç iyi yemek yediniz mi? Çabucak her şeyi temizleyin. Tembel olmayın, daha iyi silin. Çok iyi, aferin kızlar. İşte taze siyah yumurtalar, bir porsiyon. Bu tavuğa ihtiyacımız olmayacak. Ama benim ihtiyacım var, çok tatlı. Enid, sen düzeltilemezsin. Birkaç siyah yumurtaya ihtiyacım var. Şey, yardım. Teşekkürler. Yumurtayı kırmak için mükemmel bir alet. Harika. Şimdi kaseye yumurtayı döküyoruz ve un ekliyoruz. Yeter. Şimdi biraz siyah şey ekliyoruz. Tabii kömür. Ve şimdi onu ezeceğim ve hamura göndereceğim. Harika bir siyah hamur olmalı. Mikser mi? Hayır, ona ihtiyacım yok. Şey, yardımına ihtiyacım var. Hamuru yoğur. Ellerimi kirletmek istemiyorum. Mükemmel hamur. Böyle örtüyoruz ve ona yükselip canlanması için zaman veriyoruz.
Okay.
Enid, oynamayı bırak ve yemek pişirmeye başla. Aa, tamam, tamam.
Hmm.
Masamın altında kendi tatlı dünyam var. Kesinlikle bu küçük marshmallow'ya ihtiyacım olacak. Ve tabii ki çikolataya ve jelibona ve tabii ki bu tatlı şeye. Peki ve Skittles'ta. Görünüşe göre çok iyi. Wednesday, nasıl parlak malzemelerim var. Ne? Bunların hepsini masanın altında mı buldun? Belki beni de bir şey bekliyordur. Hmm, her şey boş.
Okay.
Garip. Enid, bunlarla ne yapacaksın? Henüz aklıma bir şey gelmedi. Aa, ne kadar gürültülü. Kapat şunu. Yaşasın. Hamurum hazır. Şimdi onu iyice yuvarlayacağım.
Aa, Wednesday, şeyi ezdin. Wednesday. Ya çok kötü, muhtemelen acı çekiyor. Ne diyorsun orada? Mırıldanma. Neredeyse hamuru açtım. Sen de başla. Ne istiyorsun ne? Aa şey, burada mısın? Hamurun altında mı? Pardon şey, yine elimin altında dolaşıyordun. Tamamdır. Ellerimle biraz egzersiz yapmalıyım. Mükemmel. Nasıl buldun? Vay be, benim de bir fikrim var.
Okay.
Şimdi elimdeki tüm jelibonu eriteceğim. Bana tatlı pizzam için mükemmel bir temel oluşturacak. Kalıpa döküyoruz ve marshmallow'dan kenarlar yapıyoruz. İşte böyle. Hazır. Devam edelim mi? Sonra çikolataya ihtiyacım olacak. Ama onunla ne yapacağım? Tabii ya. Hey selam. Aa, sana çikolata vereceğim. Sen de bana popeti ver. Bir, iki, üç. Harika. Teşekkürler. Yaşasın, benim popetim var. Bana mükemmel bir fikir geldi. Gökkuşağı çikolatamı kaynar su ısıtıcısına eriteceğim. Bu hızlı ve kolay. Hazır. Çikolata tamamen erimiş. Ucu kesiyoruz ve her şeyi döküyoruz. Rengarenk yapacağız. Süper. Çok lezzetli çikolata. Şimdi ise bekliyoruz.
Hey, what?
Aklıma harika bir fikir geldi. Pizzamın dolgusu sosis, domuz pastırması ve domates salçasından olacak. Şimdi her şeyi benim gibi yapacağız. Simsiyah. Sosisler çok iyi görünüyor normalde. Bunların gerçekten düşmanlarımın kopmuş parmakları olduğunu kimse bilmiyor. Benziyor mu? Enid nasıl? Aa, anneciğim.
Cool.
Aa, bu ne böyle gürültülü? Ah, neyse çikolata dolmuş. Şimdi popitten çıkarabilirim. Mükemmel gökkuşağı oldu, mükemmel. Şimdi pizzayı topluyoruz. Siyah pizzamın üzerine kan domates salçasını sürmekle başlayacak. Ama eğer bunu açabileceksem... Ah, neyse yoruldum. Hoşuma gittin şey, teşekkürler. Mutfak aletleri her zaman zararlı domates salçasını atmak için yardımcı olur. Tamamdır. Taze şeyi döküyoruz ve sürüyoruz. Şimdi pizzaya biraz et eklemek istiyorum. Taze kıyılmış et. Şimdi kafa şeklini şekilleştireceğim. Görünüyor mu? Ah, benzedi galiba. Bu yüz tam yakıştı pizzama. Harika. Şimdi bedenini yaptık.
Ve biraz ateş. Hazır. Gerçekçi olmak için jelibon gözlerini yerleştiriyorum. Bıçaklar, dişler ve biraz gözler. Fazla olmazlar. Enes, korkuyor musun? Harika. Tam istediğim tepki buydu. Aa, korkunç Wednesday. Bunu nasıl yiyebilirsin? Tamam, neyse pizzama dönelim. Rengarenk ve tatlı. Popit'ten çikolataları koydum. Şimdi bir kısmını Skittles ile dolduracağım. Diğerini de mini marshmallow'la. Aa, çok parlak ve güzel oluyor. Mükemmel değil mi? Harikayız Wednesday. Peki bundan sonra ne yapacaksınız? Vay canına, arkadaşlarınızı çağırıyorsunuz. Harika, hadi bir parti yapalım. Arkadaşlar pizzadan memnun olacaklar. Hey millet, pizzalar nasıl? Harika değil mi? Hadi çabuk tadına bakalım. Kimin pizzası daha lezzetli olacak? Wednesday veya Elliot? Sen kimin pizzasını denerdin? Yorumlarda yaz. İyi. Çok iyi. Süper. Hmm, leziz. Nefis, belki değişelim. Yaşasın.
Cool!
Tadına bakalım. Oh, Wednesday pizzan inanılmaz. Çok lezzetli. Yemek istiyorum. Belki biz de değişebiliriz. Pizzan garip görünüyor. Evet. Pizzan yüzünden gözlerim ağrıyor. Ama çok lezzetli. Durması zor. Herkes doydu mu? Belki dans edelim. Benden tekrarlayın. Oh, her zaman gibi her şeyi mahvettiniz. Bir dahaki sefere evde pratik yapın. Bu çok eğlenceliydi. Keşke sık sık böyle toplanalım. Kızlar, bu gece ne yapıyorsunuz? Mutfakta böyle bir kabus yarattınız. Ayrıca bir parti düzenlediniz ve beni davet etmediniz. Her şeyi temizleyin. Her şeyi parlatmak için her şeyi iyice yıkayın. Hmm, aferin kızlar. Pekala ayılar, biraz kola ister misiniz? Ay, keşke dünyadaki her şey kola tadında olsaydı, öyle değil mi ayıcık? Ay, alındım. Aa, ayıcık burada balığını unutmuş. Sanırım biraz denesem sorun olmaz. Hmm, ayıcık benden çok lezzetli bir balı saklıyormuş. Hmm, bir fikrim var. Peki ya koladan bal yaparsak? Kolaya biraz bal ekleyelim. Bence bu harika olacak. Hazır. Tamam, gereksiz her şeyi temizliyoruz. Şimdi şişeyi kapatacağız ve iyice sallamaya başlayacağız. Salla. Tam önümüzde buzdolabını görüyorum. Şişeyi tamamen donana kadar soğukta tutmalıyız.
Hmm, kola ne zaman bal haline dönüşecek? Aa, işte bu hazır. İşte işe yaradı. Umarım lezzetlidir. Vay canına, ne kadar tatlısın. Emma kesinlikle buna bayılacak. Vay canına, kola mı? Ama neden akmıyor? Bu şaka mı? Hı? Basman gerekiyor. Ah, anladım. Çok ilginç ve sıra dışı. Çok iyi olmuş ya. Aferin sana. İşte dönüyoruz. Aa, bakalım dondurma çok lezzetli. Aa, bitti mi? E, ne yapacağım şimdi? Of ya. Tüm her şey bitti. Ama bir fikrim var. Şimdi kendi dondurmamı yapacağım. İhtiyacım olan tek şey anında dondurma spreyi. İşte burada. Ay, çok hızlı. Ama bana uygun, herhangi bir yüzeyi dondurabilir ve daha sonra kendi benzersiz dondurmamızı yapabiliriz. Tamamdır. Kola halkaları yapacağım. Şimdi her şeyi karıştırmam gerekecek. Aa, muhteşem dondurma kola tadında olacak. Tamam, neredeyse hazır. Sadece keseceğiz ve böyle saracağız. Mükemmel lezzetli ve çok güzel oluyor. Çabuk Emma'ya getirelim. Dikkatli ol. Kulemi mahvettin. Bunu sonraya bırak, şunun tadına bak. Pekala, tamam. Ah, aferin Britney. Dondurma mükemmel. Kola ile jelibon harika. Aa, gerçekten bitti mi ya? Nasıl oldu böyle? Ne? Birilerinin partisi mi var ve beni çağırmadılar mı? Bunu ödünç alabilir miyim? Kimse fark etmedi bile. Aa, bakalım, harika bir fikrim var. Dondurmayı kendim yaptım. O zaman jelibon da yapabilirim. Her zamankinden daha kolay. Her şeyi karıştırıyoruz ve şimdi dikkatlice kalıplara dağıtabiliriz. Bir ayıcık, iki ayıcık, üç ayıcık. İşte bu. Tüm ayıcıklar dolmuş. Test ettik. Hazır. Tamam, çıkarabiliriz. Ayıcık, sen misin bu? Ay, çok tatlısın. Şimdi sonsuz bir koladan jelibonlar yapabilirim. Emma'ya götürmeliyiz. Emma! Dikkat et. Sana doğru geliyorum. Ah, pardon. Ben dans ediyordum. Tadına bak işte, kendim yaptım. Hoşuna gitti mi? Hadi çak.
Burada ne var? Kola, şeker ve kakao. İyi, bu ne? Ne of. Ve boş bir kutu mu? Ha, anladım, bu bir kalıp. Bir fikrim var. Şimdi malzemeleri karıştırıyorum ve tabii ki kolayı da unutmuyorum. Karıştırmak kaldı. Sanırım lezzetli bir kola kekine sahip olacağım. Aa, işte bu. Hazır. Çok lezzetli kokuyor. Emma'ya gidiyoruz. <laughs> Şimdi onu korkutacağım. Hmm, neden bu kadar güzel kokuyor? Britney, benim için ne yaptın? Vay canına, denemek için sabırsızlanıyorum. Hmm, nefis. Britney, aferin sana. Profesyonel bir kaykaycı arenaya giriyor. Aa, tüm engelleri aşıyor. Ama bu ne böyle? Pamuk şeker makinesi mi? Evet. Çok lezzetli. Ne yapsam acaba? Aha, kola tabii ki. Biraz ekleyelim tabii. Ve şimdi makineyi açıyoruz. Aa, baksanıza ne oluyor? Koladan pamuk şeker. Mükemmel. Bir sürü istiyorum. Kocaman. Evet, işte böyle. Ve son dokunuşlar. Aa, böyle yapacağım. Biraz şuradan keseceğim. De böyle hazır kedicik. Emma, sana bir sürprizim var. Aha anneciğim, bu ne bir şey ya? Bu kedicik, tadına bakalım. Vay canına, inanılmaz derecede lezzetli. Harika. Anne mutfakta bir şeyler pişirdiğini hissediyorum. Ne? Pankek mi? Belli ki biraz kolası eksik. Sanırım büyük annem onun tavasını ödünç almamın sakıncası olmaz. Kaynamaya başlıyor. İşte gizli malzeme ve hazır. Koladan pankek büyük annenin yaptığı kadar ilginç değil ama çok lezzetli. Hazır. Bu bitti. Afiyet olsun. Aa, bu ne böyle? Kola jölesi mi? İlginç görünüyor. Peki tadı nasıl? Uy, hiç de iyi değilmiş. Britney bu sefer pek iyi olmamış.
Vay canına, karamelden kristaller. Havalı görünüyor.
Hmm.
Aa, sana daha yakından bakmalıyız. Mikroskopum nerede? Aa, çok iyisin. Aa, kola ne yapıyor şurada? Neden ona ihtiyacım var? Anladım tabii ya. Koladan kristaller yapabiliriz. Neden bunu daha önce düşünmedim ki? Bu çok kolay. Karışım hazır. Geriye kalan tek şey hepsini bir bardağa dökmek. Bir çubuk aldık. Şeker. Ve tabii ya bir saç takası. Kristali böyle bırakıyoruz ve bekliyoruz. Vay canına, büyümeye başlıyor. Baksanıza. Çok lezzetli olmalı. Çabucak Emma'ya götürelim. Herkese merhaba. Ya ne yapıyorsun? Video yapıyordum.
What?
Ah tamam, tadına bakalım. Vay canına, leziz.
Yay!
Şişe kola içmek benim için sorun değil. Ya bir şişeden biraz daha fazlasını içsem? Lastik eldivenlere ihtiyacım var. Tüm şişeleri böyle alıyoruz ve bantla yapıştırıyoruz birbirine. Böyle güzel bir şey ortaya çıktı. Bakalım şuradan sabitliyoruz. Biraz tutkal ekleyelim ve yumuşacık bir şey oluyor. Bir bulut gibi. Pamuk tamamdır. Ve üzerine böyle yapıştırıyoruz. Anladınız mı ne olacak? Evet, yumuşacık bir şey. İşte çok güzel hediye. Kendime pedikür yapalım. Ah, uzanamıyorum. Vay canına Britney, bu benim için mi? Her zamanki gibi zamanında geldin. Üzerinde ödev yapmak çok kolay ve ayağını da oturtabilirim. Harika.